Yavuz Sultan Selim son nefesinde neler söyledi? Cihangir Sultan Yavuz, Mısır seferinden döndükten sonra donanma işine ağırlık verdi. Haliç tersanesini kurdurarak süratle yeni gemiler inşa ettirmeye başladı. Yavuz Sultan Selim, çocukluğunun büyük bir kısmının geçtiği ve çok sevdiği Edirne'de biraz kalıp dinlenmek istiyordu. Sarayın bahçesinde yürürken sırtında bir ağrı hisseder ve yanında bulunan can dostu müsahibi Hasan Can'a arkamda sanki bir diken batıyor ve beni rahatsız ediyor diye sızlanır. Hasan Can Yavuz'un sırtını açarak araştırmış ve sonunda kıllar arasında başı ağarmış kırmızımsı bir sivilce görmüştü. Ağrı bundan ileri geliyordu. Yavuz bunun sıkılıp patlatılmasını isteyince sivilcenin etrafının oldukça sert olduğunu gören Hasan bu dileği kabul etmemiş, sivilcenin olgunlaşmasının beklenilmesini ve çıbanın merhemle tedavi edilmesini istemiştir. Yavuz Sultan Selim Hasan Can'ın bu sözüne karşılık "Biz Çelebi değiliz ki bir küçük çıbandan ötürü cerrahlara müracaat edelim" demesine rağmen günlerini ve bilhassa gecesini ıstırap ve acı içinde geçirmeye başlamış. Hayatının en büyük hatasını yaparak gittiği hamamda çıbanı hizmetçisine iyice sıktırtıp zedelemiş. Çıbanı sıktırmasının çok tehlikeli olduğunu söyleyen Hasan Can'a Sultan Selim sözüne amel etmedik, kendimizi helak ettik diyerek pişman olmasının yanında çıbanın da gittikçe azması ve ilaç kabul etmez hale gelmesi herkesi endişelendirdi. Hastalığına rağmen acı ve ıstırap içinde Edirne'ye gitmeye karar vererek bin beş yüz yirmi Temmuz'unda yola çıktı. Göğsü şiddetle ağrıyan ve kasığında da hıyarcık çıkmış olan Yavuz Sultan Selim, Çorlu yakınındaki Sırt köyüne geldiği vakit hareket edemeyecek hale geldi. Yavuz'un hastalığı halk arasında yanık ara diye şöhret bulmuş olan şirpenceydi. Yani çıban idi. Hekimler gayret gösterdilerse de o günkü imkanlarla yara iyileşeceği yerde gittikçe büyüdü. Öleceğini anlayan Yavuz, Sadrazam Piri Mehmet Paşa'yı huzuruna çağırıp Manisa'da bulunan Şehzade Süleyman'ın çağrılmasını emrederek şu ibretli sözleri söyledi. Saltanat ve hilafet için yaptığım her şeyde maksat ve muradım Müslümanların refahı, gayem ve emelim ise müminlerin huzuru idi. Allah buna şahittir. Memleketimiz ecdadımızın zamanından bu yana himayemiz altında olup düşman eli değmemiştir. Saltanat ve idare işlerinde maharet son derecededir.
Oğlumu durumdan haberdar et. Dünyaya sığmayan, dünya bir hükümdara az, iki hükümdara çok diyen Cihangir Yavuz, can dostu, ölümüne kadar yanından hiç ayrılmayan Hasan Can'a son nefesini vereceği sırada sorar. Hasan Can, bu ne haldir? Sultanım, Allahu Teala ile olacak zamandır cevabı karşısında son sözleri şu olur. Bizi bunca zamandan beri kimin ile bilirdin? Cenab-ı Hakk'a kusur mu gördün?